Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Weihnachtsmarkt'a gezeceğiz. Bugün otobüsle gideceğiz ve şu an otobüs durağındayız.
Evet, Weihnachtsmarkt Noel pazarına hoş geldiniz. <laughs> Öyle mi diyeceğiz? Yok, bugün günlerden Weihnachtsmarkt, yani Kasım'ın sonunda Aralığın sonuna kadar gerçekleşen bir Noel pazarı var. Weihnachtsmarkt dediğimiz. Evet, Aachen'a geldiğinizde böyle ilginç yapılar her zaman karşınıza çıkabilir. Evet, Elisenbrunnen'da indik. Yani durağın ismi öyle. Elisenbrunnen. Burada doğal kaynak sular var. Yani aynı bizim Türkiye'deki kaynak kükürtlü sular gibi. Burada da var. Şimdi onun hikayesini de ufaktan anlatayım. Şu yapının içine bir girelim. Burada anı şeklinde yapmışlar. Evet, bu gösterdiğim yapının geçmişi de var tabii ki. O geçmişi de bu Aachen'da 4700 yıl, İsa'nın doğumundan 4700 sene öncesine kadar dayanıyor. O altyapılar, içinde bulunan eski yapılar kazınmış, tekrar bu hale getirilmiş. Yani tarihe sahip çıkma amacıyla. Biliyorsunuz Almanya'nın tarihi eski. Romalılara ait oluyor.
Ama yapıların üstü hep kapanmış. Eski şeyleri açmamak amacıyla. Çoğu yapılar kapandığı için, savaşlardan sonra da kapandığı için fazla görünmüyor. Ama buraya böyle ufak gezinti, görüntü için yapmışlar. Bu kükürtle alakalı da konu aslında bu. Şu gördüğünüz bu boşluk banyoymuş. Sonra şuradan oluk gibi su akıyormuş mesela. Yani üzerindeki sembollerin hepsinin bir anlamı var. Ne olduğunu dair. Öyle.
Şurada göster.
Aachen 1900'lerin sonunda, yani 1980-70 o aralar üniversite yapıldıktan sonra üniversite şehri olarak geçiyor şu anda da zaten. Üç ülkenin arasında. Eğer izlemeyenler varsa video linkini göndereyim. Üç ülkenin arasında, yani üç ülke Almanya, Belçika, Hollanda sınırı burası. Evet. Bakın bu sulardan bir tanesi kükürtlü ama bu filtrelenmiş kükürt. O yüzden berrak. Şimdi diğer çeşmeye gidelim. Orayı size göstereceğim kükürtün buradaki gelişi ve varoluşu. İşte şu ilginç yapının içinde. Burası da arka tarafındaki büyük bir park. Belediye burayı hem anı olarak hem turistler gelsin görsünler diye hem de farklı eğlenceler yapılıyor burada. Onların da şeylere. Evet, bu kükürt değil. Bu model olarak yapmışlar bunu. Bu kükürtlü su değil. Aslında yağmur suyu birikiyor. Sonra buraya böyle etrafını sarsın göstersin diye yapılı yapmışlar. Ya. İşte size bahsettiğim çeşmelerden bir tanesi bu. Sıcak su, kükürtlü su. Sivas'taki yaşayanlar bilir. Çermik, sıcak Çermik'teki suyun apaynısı. Dokunalım bir.
Eli yıkıyor.
Bu suyun derecesi de 53 derece. Buraya çeşme olarak yapmışlar. Hem de merkezin ortasında böyle bir yapı. Aynı zamanda şifa çeşmesi olarak geçiyor burası. Ve bu şifa yerini, şifalı suyu ziyaret eden şahısların isimleri. Bakın mesela Kral Pipin 753'te gelmiş. Albrecht Dürer 1520'de mesela, öyle kişiler. Danimarka Kraliyeti 1705'te. Bu Çinli veya Koreli arkadaşlar da burada müzik yapıyorlar. Oradan da bir kesit göstereyim size. Değişik enstrümanlarla müzik çalıyorlar.
Weihnachtsmarkt Dom Kilisesi var Aachen'da. Direkt onun altına kuruluyor. Etrafında. Evet, sıcak şarap içmek için de geliyorlar. Noel pazarında, Weihnachtsmarkt'ta olmazsa olmaz sıcak şarap. Alkolsüzü de varmış, alkolü de varmış. Böyle gelip burada buluşuyorlar. Böyle de bir yere geldik.
Was ist das hier? Mehr trinken will. Cool.
Çikolatası meşhur Aachener Printen. Bisküvi şeklinde çikolatalar yapılıyor. Şöyle gösterelim. Fındıksızı, fındıksızı, işte her çeşide göre var. 145 gramı 5 euro 35 cent. Yani 100 gram 3,69.
Hadi gidelim. Neden?
Önden gitsin.
Şimdi yiyeceklerimizi aldık, yukarı çıkıyoruz. Ay. Daha da yukarı mı? Oh. Hier gibt's Plätze. Baba, burası kaç katlı?
Guck mal, hier ist doch was frei, oder?
Hier. Ne?
Da oben geht's nicht weiter. Ama bak, ver bana.
Ay. Olmadı.
Şimdi dışarıda biraz gezdikten sonra ısınmak için böyle bir mekana geldik. Bäckerei. Aachen'ın en ünlü Bäckereilarından bir tanesi. Yani fırın ve kafe ikisi birlikte. Bu ekmekleri kendileri yapıyorlar. Hamza bunu aldı. Bir tane de kakao aldı. Ben de bir kahve. Bir de çikolatalı ekmek.
Bekle zaten Sankt Martin oluyor.
Evet. Onu zaten okuldan tanıyor. Bu iki ekmeğe, bir kahve, bir kakao 8 euro verdik. O zaman afiyet olsun.
Evet.
Burada da abimiz kestane yapıyor abi ablamız. Hallo. Heiße Maronen. Sollen wir 8 Stück mitnehmen? Ja, wir wollen gerne 8 Stück haben, bitte. Ja. Acht Stück. Böyle 8 tane kestane aldı Hamza. 8 tanesi 3,50. Çok sıcak dedi, dikkat et, tamam mı? Közlenmiş kestane. Kömürü de kömür mangalında közlemiş. Soba şeklinde yapmış, güzine soba gibi. Çok güzel de ayrılıyor birbirinden.
Evet.
Beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Evet.
Afiyet olsun. Evet, Noel bayramı yaklaşıyor. Aslında İsa'nın doğumunu kutluyorlar. Hazreti İsa'nın doğumunu kutluyorlar. Böyle pazar yapıyorlar işte, hem alışveriş yapmak için. Zaten yine tarihe dayanıyor bunun sebebi. Ama o tarihi biraz daha geliştirmek. Aslında o tarihi yaşamaları için normalde kar yağıyor. İşte diz boyu kar, sonra sıcak içecekler. Gördüğünüz gibi eski yapılar. Bu kilisenin zaten şöyle domu göstereyim. Eski olduğu için bu evler de büyük ihtimal zaten eskidir. Üzerlerinde, ev numaralarının üzerinde ya da kapıların üzerinde eyaletin bayrağı oluyor. Üstünde Denkmal yazıyor. Yani kanun koruyor. Kendi yıkılmadığı sürece yıkma etkisi olmuyor. Çünkü tarihi eser olarak geçiyor. Yani tarihi eser yapılar kalıyor. Gene göstereyim. Kilise burada, Dom. Aachen Dom Kilisesi. Burada da evler sırayla. Büyük ihtimalle bu arasında şöyle yolda alışveriş pazarı yapılıyordu veya pazar arabaları vardı veya bir şeyler yapılıyordu muhtemelen. Çünkü iki kilise arasında oluyor. Ve ortasında da pazar kuruluyor. Millet alışverişini yapıyor, değişimini yapıyor. İşte kıyafet, yiyecek. Burada şekerler var. Burada bademi şekerliyorlar ve böyle kavuruyorlar.
Ne oluyor orada?
Ve badem şekeri oluyor. Bu da Noel zamanının olmazsa olmazı. Burada da ablam mum satıyor. Böyle bir değiş. Camlara kendi hikayelerini yazıyorlar.
Hallo ihr Leute.
Ist das eigentlich hier von Aachen, das Häuschen? Das Häuschen von Aachen, hier von der Stadt? Das ist euers, ne?
Ein Tipp bitte. Hier ist ein frei. Papa, wieso darfst du nicht mehr fahren?
Hadi ya. Evet, Weihnachtsmarkt böyle. İnsanlar buraya boş günlerinde geliyorlar. Dediğim gibi Aachen bayağı bir eski caddeleriyle meşhur olan bir yer. Üniversitesiyle, öğrencisiyle meşhur olan bir şehir. Eski caddeleri, eski insanları, yeni insanlar, üniversite derken geldik. Baksana yukarıya. Gördün mü? Ya. Evet, geldiğimiz aynı yerden geri gidiyoruz. Gezdik, gördük. Sizlere göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğimiz gibi Noel'de normalde kar yağar. Daha Kasım'ın sonundayız. Belki yağar. Bir ay sürüyor bu pazar veya eğlence yerleri, Noel kutlamaları.
Evet.
Yağmurlu bir havada. Göstereyim şöyle. Normalde Noel kar yağar. Diz boyu eskiden öyleydi. Ben öyle hatırlıyorum. Öyle pazarlara, Weihnachtsmarktlara gittiğimizde bizim için ayrı bir şey oluyordu. Hani dine bağlamamak gerekiyor. Kültür olarak değişik bir anı olarak kalmıştı. Evet, böyle yağmurlu bir havadan size veda ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Daha değişik, daha güzel videolarımız için lütfen abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.